Canva'da web tasarımı yapıldığını biliyor muydunuz? Nasıl yapıldığını gelin birlikte inceleyelim.
Canva ile web sitesi hazırlamak biraz farklı gelebilir ama Canva'da bir sürü şablon var. O yüzden bunlardan en iyi şekilde nasıl yararlanabileceğimizi aslında konuşuyoruz. İlk olarak baktığımızda Canva'da da web sitesi mi olur diye düşünenler olabilir. Burada sadece hani tabii ki bunu işin uzmanına vererek bu işi yapmanızı her zaman öneriyorum. Bunu tasarımlarda olsun, logolarda olsun, web sitede olsun. Ama buradaki amaç böyle şablonlar verildiyse bize ve bütçemiz yoksa, yeni bir şeye, projeye başlayacaksak ve bir web sitesi yaptıramıyorsak, kendimizi tanıtmak istiyorsak, blog yazısı oluşturmak istiyorsak, tabii ki bunun için farklı araçlar da var, farklı siteler de var. Ama bu da size bir fikir olsun, bir seçenek olsun diye sunmuş olduğumuz bir şey. Yoksa gidip her şeyi kendi uzmanları tarafından yapılmasını, gönlünüzce yapılmasını, tasarlanması tabii ki aslında tercihimiz bu noktada olacaktır. Burada da zaten öyle mükemmel sayfalar tabii ki tasarlamak mümkün değil. Ama böyle bir tanıtım sayfanız olmasını, şık ve bir şekilde bir yere sunacaksanız, bunu kullanmak istiyorsanız kullanabileceğiniz bir seçenek. İstediğiniz şekilde tasarımlar var burada. Hangisi size uygunsa, blog mu yazmak istiyorsanız, hobiniz onu mu tanıtmak istiyorsanız, işletmenizi basit bir şekilde anlatmak mı istiyorsanız, hangi sektörden ya da size uygun olanını seçip şablon olarak, örnek olarak ben bunu seçeyim, bunu kullan dediğimde bunu web sitesini masaüstü versiyonu şeklinde var. Mobil şeklinde de farklı olarak yine burada şöyle göstereyim. Web sitesi yazdığınızda mobile first web site, yani mobil öncelikli, mobil uyumlu web site içinde bunu da kullanabilirsiniz. Bu daha telefon uygun olan web site şablonlarıdır. Ama biz bugün bunu yapacağız. Burada size hazır olarak şablonları veriyor zaten. Üzerinde aynı hiçbir farklılık yapmadan tasarımları da kullanabilirsiniz. Kendi bilgilerinizi de yazabilirsiniz. Veya sanki bir tasarımmış gibi düşünüp bunu sıfırdan kendiniz de oluşturabilirsiniz. Ben bugün hani tasarım olarak uzun sürmesin diye hiçbir değişiklik yapmayacağım. Sadece mantalitesini, kullanım amacını size anlatıyor olacağım burada. Şimdi burada publish dediğimde bana bazı stiller veriyor. Presentation mı, scrolling mi, diğer standart olarak mı? İlk olarak bunu deneyelim. Open Web Site diyelim. Bunu seçtiğimizde bu şekilde yana doğru ilerleyerek bize gitme imkanı sağlıyor. Sanki bir P D F havası verdiği için bunu çok beğenmedim. Scrolling'e baktığımızda aşağı doğru kaydırarak ilerlediğimiz bir stil sunuyor bize. Bence bu daha uygun. Aynı bir web siteye benziyor. Bu güzel bir seçenek.
Klasik navigasyon dediğimizde burada da gösteriyor ama açarak bakmamız daha uygun. Burada işte bize ne veriyor? Başlığı veriyor. Buradaki başlık bizim dosyamızın başlığı. Buradaki dosyamızın başlığını değiştirmemiz gerekiyor. Yani marka ismimizi yazalım diyelim. Ben şimdi Cansu Yılmaz şeklinde yazayım. Sonrasında burada isimler yazıyor. Gördüğünüz gibi İngilizce olarak bize çıktı ve tıkladığımda ilerleyebiliyorum. Bunların ismini nereden değiştireceğim diye soracak olursanız işte burada not kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi buradaki isim bana çıkıyor. Title page. Ben bunu diyelim ki ana sayfa olarak değiştirdim. Aynı şekilde buna geliyorum. Hakkımızda dedim. Ürünler ve iletişim şeklinde yaptıktan sonra klasik navigasyonda gördüğünüz gibi burada düzelttiğim şekilde düzenlenmiş oldu. Hakkımızda geldiğimde bu sayfa, ikinci sayfa açılıyor. Sonuncu versiyonu da birlikte bakalım. Standart dediğimizde hem burada tıklanabilir şekilde veriyor hem de aşağı kaydırarak ilerleyebilecek şekilde burada iki versiyonda bize sunmuş oluyor. Sanırım en çok web sitesini bize andıran bu en sonuncu seçenek, yani standart olanı seçerseniz buradan uygulayabilirsiniz. Peki ben bunu nasıl yayınlayacağım? Yani illa bu linki mi vermem gerekiyor derseniz, eğer ücretli bir domaininiz varsa buraya yönlendirme işlemleriyle birlikte yapabilirsiniz. Domaininizi yönlendirerek ya da bunu bu kadar uzun bir şekilde açıklayamayacaksınız. Bitly'den gelip bu istediğiniz şekilde Bitly'yi kullanarak oradaki kısmı, Bitly'nin uzantı kısmını özelleştirerek insanlara buradan da sunabilirsiniz. İki farklı seçeneğin hangisi size uygunsa buradan bunu sağlayabilirsiniz. Buradan link vererek sanki bir web site havasını büründürebilirsiniz ve kullanıcılarınızı yönlendirerek buradan dönüşler ya da işte portföylerinizi sunmak istiyorsanız, öğrenciyseniz işlerinizi, projelerinizi sunmak istiyorsanız ya da bir işletmeniz var, burada ürünlerinizi sergilemek istiyorsanız, özellikle evden çalışan ya da küçük işletmeler bunu tercih edebilir.
Neler var görmek istiyorsa tabii ki buradan satın alma işlemleri gerçekleştirilemez. Ama hangi ürünleriniz var onlara bakmak istiyorlarsa sanki bir tasarımı hazırlamış da arka arkaya koymuş ve link şeklinde ulaştırmış olduğunuzda, mesela Instagram'da link alanınıza bunu ekleyerek oradan bir tıklanabilir link alanı oluşturmak için oldukça faydalı bir, e, kullanım alanı. Umarım bu seçeneği de en faydalı şekilde kullanabilirsiniz. Sorularınız olursa mutlaka bana yorumlar kısmından sorun. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Diğer eğitimler için de konu başlıkları önerirseniz çekmeye devam edeceğim. Ya da böyle mini bir altı bölümlük Canva eğitimi şeklinde tamamlamış olacağım YouTube'da. Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.